Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün BalonCraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ilk üç dakika içinde bunu yapanlara hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi hemen size gelecektir. Siz de videoya hemen yetişmek istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu arada bizim video saatimiz on yedi sıfır sıfır. on yedi sıfır sıfırda kanalda video beklemeyi unutmayın arkadaşlar, kalp istiyorsanız. Bu arada bizi izleyenlerin yüzde sekseni arkadaşlar bize abone değilmiş. Haberiniz olsun. Bir kontrol edin. Abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi bu bölümde balon kafayla çok fazla böyle uğraşmayacağız. Kendi evimize vesaire bir şeyler yapacağız arkadaşlar. İşte maden yaparız. Ee, balon kafa nerede? Selam izleyici, ben balon kafa. Bugün kral vezir oynayacağız. Troll yok. Troll yoksa bakalım kral balon kafa olacak mı? Troll yoksa bakalım. Aa, bir dakika. Ne kral veziri? Ben evime eşya yapacağım. Ters maske. Bugün kral veziri <laughs> oynayacağız. Abi bir dakika. Balon kafa o zaman bir dakika. Ben like'ımı isterim. Çünkü benim videoma karısı değil mi? Bu, bu videoya kaç bin beğeni gelsin? Bir dahaki kral vezir için. O zaman diyor otuz bin beğeni istiyor arkadaşlar. Bakın bir sonraki kral vezir için otuz bin beğeni istiyor. Bir de bir de ne? Bir şartın bir şartın daha var. Abi bunun şartları bitmiyor gerçekten. Tamam balon kafa söyle bakayım. Allah'ım inşallah ben olurum kral ya. Balon kafa kanalına abone olun. Tamam arkadaşlar, Balon Kafa'nın kanalı da açıklama kısmında, ona da abone olmayı unutmayın. Ona da videolar vesaire çekiyoruz. Yaklaşma bak. <laughs> Bir anda yaklaşıyor. Tımama diyor. Tamam, nereden yapacağız? Şimdi diyor. Şimdi gel diyor. Bakalım arkadaşlar. Umarım bak hile falan yok ha. Balon kafa. Troll yok, hile yok, tamam mı? Tamam, troll yasak. Evet arkadaşlar, troll yasakmış. Şimdi burada bir düzenek kurmuş. Ne düzeni? Bir dakika. Şimdi troll yok. Ama kim yaptı bunu? Ben yapmadım diyor. Neyse tamam. Tamam, şu trolü bir önceki önceki video. Abi tamam, burayı kapattım. Şimdi arkadaşlar balon kafayı inanalım. Çok fazla şey yapmayalım. Yani çok fazla şey yapma. Şimdi diyor. Evet. Evet balon kafa. Ters maske. Ne yapacağız acaba? Burada bir düzenek var ama patlamayacak değil mi bak? Bu tuş basınca, tamam, bu tuşa basınca ne oluyor? Elmas çıkarsa, ha bu tuşa bak ben, ben de konuşamıyorum. Bu tuşa basınca elmas çıkarsa kralsın diyor. Tamam, ilk önce kim başlayacak? Ha tamam, en son kral oldu ama troll oldu da neyse. Bas bakayım hadi. Ee, benim çok acil bir işim çıktı. Okula gitmem lazım. Gerçekten okula gitmem lazım. Hadi bay bay. <laughs> Hayır ya, hayır ya. Ya neden hep o oluyor ya? Arkadaşlar bir dakika kontrol ediyorum. Kıyafetler <laughs> var burada. Dur bir dakika, bir dakika. Bir dakika düzeneye bakacağım. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Ama bende hata. Yok yok, bende hata arkadaşlar. Gerçekten hani kontrol etmem lazımdı. Kesin bir şeyler yaptı ama arkadaşlar ben yine trollendim. Hani troll yoktu. Balon kafa. <laughs> Balon kafa. Yine trollendim ben ya. Gel diyor. Tamam geldim. Belge mi? Ne belgesi? Belge vereceğim diyor. <laughs> Ne? Bir dakika, ne belgesi? Sabitleri belgesi yapmış. <laughs> Bir dakika bir dakika. Sendeki ne belgesi? At bakacağım, geri vereceğim. Söz söz. Bakayım. Aa, kral benim var. Tamam tamam, veriyorum veriyorum. Al. Kral belgesi yazmış arkadaşlar. Elbise var, kıyafet var diyor. Hani nerede? Bu ne? Hayır. Olmaz. Ya uf ya abi, giydirdiği şeye bakın. <laughs> Abi tavuk oldum ya. Bir dakika. Oo, kral şeyi giymiş. Gel bile bile. <laughs> Abi yaptığı şeye bakın ya. Tamam geldim geldim. Gel bak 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 bak. Bak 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 <laughs> abi gördünüz mü? Tohumla beni dolaştırıyor ya. Arkadaşlar ya gerçekten trollenmeyi hak ediyor baksana. <laughs> Abi abi yaptığı şeye bakın ya. Abi tamam tamam geldim kılalım. Tavuk maske abi. Ya hayır, şu kıyafeti sen nereden buldun ya, bakar mısınız? Git bana. E tavuk bul diyor. Evet, tavuk bul getir. Arkadaşlar ilk görevimizi aldık. Kaç görev verecek bilmiyorum ama gerçekten hani ya hile olup olmadığını umarım çözeriz. Gerçekten arkadaşlar üç oyundur. üç müydü? üçtü galiba. üç oyundur balon kafa kral oluyor. Ben anlamış değilim. Peki ben kendime hmm, komutla bir şey versem anlar mı? Anlamaz ya. Anlar mı acaba? Ceza falan vermesin şimdi, bir dakika dur. Normal olarak şey yapalım. Hile falan yok dedik arkadaşlar. Ya tavuğu nereden bulacağım ben? Bir sürü tavuk kesmiştir bu var ya videodan önce. Aha burada tavuk gördüm sanki. Yok burada yok. Abi çabuk almamız lazım tavukları. Vallahi var ya. Yok yok ben spam dediğim arkadaşlar. Gerçekten yoksa ceza falan verir. Gerçekten uğraşmak istemiyorum. <laughs> Ya şurada baksanıza arkadaşlar. Ya beni <laughs> beni soktu hale bak. Nerede kaldın diyor. Arkadaşlar hemen şuraya. Hemen şuraya. Çabuk diyor. Summon e, chicken. Tamam. Tavuk falan da yazmadı. Gelin bakalım. Gel bili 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 bili. <laughs> Gel bili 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 bili. <laughs> Ne yapacak tavukları bilmiyorum ya. Arkadaşlar şuna baksanıza, ben de tavuğum. Bunlar da tavuk. Vallahi var ya arkadaşlar. Aa çıkamıyorum. Tamam gelin bakalım, gelin bakalım. Gelin bakalım, hadi bakalım. Tamam ilk görevi yaptık. üç görev verebiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ters maske diyor. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aa buradaymış, tamam. Buldum buldum, bakın. Bakın gördünüz mü? Arkadaşlarını bulmuşsun. <laughs> Ha hadi ya. <laughs> Bir de espri yapıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Gerçekten çok sinir bozucu. <laughs> Evet evet kralım bulduk gerçekten. Gel bili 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 bili. Tamam ben de bunları çağırayım. Tamam. <laughs> Geliyorum geliyorum. <laughs> Abi şimdi diyor tamam benim ne, senin ne tarla yıpa. <laughs> Abi ya bir dakika. Şey ben neyle yapacağım bunu? <laughs> Elimle mi yapayım? Bir dakika nasıl? Aa çapa verdi. Tamam tamam tarlayı yapalım hemen arkadaşlar. Ee, havuç bul kek. Kek ek. Heh tamam bir dakika. Havuç bul ek. O zaman bunları alayım ben. Şurada envanterin. Abi bir de kendisine kral tahtı yapmış ya. Abi görüyor musunuz? <laughs> Allah'ım ya. Keşke ben bir bölüm kral balon kafa arkadaşlar. Gerçekten ben size bir şey diyeyim mi? Yani ben kral olduğumda balon kafayı neler yaptıracağım. Aa şunları atalım, dur dur. Gidin bakayım tarladan. İzleyici Nike Tünyu. <laughs> Yazıyor bak ya. Arkadaşlar hemen hızlı ben ben daha çok kral olacağım, noob maske. Arkadaşlar umarım umarım kral olurum gerçekten. <laughs> Soytarı olacak diyor ya. Arkadaşlar gerçekten kral olduğumda mükemmel şekilde balon kafaya görevler vereceğim. Yani çabuk yap diyor. Tamam tamam yapıyorum. Havuç bitti, ne yapacağım ben? Ee, kral, <laughs> kral balon kafa. Tavuklar öldürse. <laughs> Tavuklar öldürürse sen de öldün. Şey diyeceğim. Ee, havuç bitti, havuç. Ters maske. Evet arkadaşlar, burada var mı havuç? Burada yokmuş ya. Ben sıkıldım diyor. <laughs> E ne yapalım? <laughs> Ne yapalım yani? <laughs> Çıkar kıyafetleri. Tamam çıkarttım çıkarttım. Tamam arkadaşlar, verdiği kıyafete bakın. Bunları giy diyor. Bakın giyiyorum. Abi sosis kıyafeti almış ya. <laughs> Şuna bakın. Ben bir sosisim. <laughs> Abi, abi yaptığı şeylere bakın. Tamam tamam giydim. Ne yapacağım şimdi? Gel diyor. Tamam geliyorum. <laughs> Geliyorum. Arkadaşlar gerçekten yani. E bakıyorum buraya, ne oldu? Gir diyor. Tamam. Tamam. Galiba bizi pişirdi. Tamam. Evet. Sosis pişirme yaptı arkadaşlar. <laughs> Abi şuna bakar mısın? Şimdi diyor tamam seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim diyor ya. Tamam tamam bir dakika bir dakika. Şey e, senin hakların bitti. Tavuk yaptın, tarla yaptın. E, bir de beni sosis yaptın. Bitti. Yani artık kral değilsin. Ben her zaman <laughs> her zaman kral balon kafa diyor arkadaşlar. <laughs> Ya yürüyüşüme baksanıza bir dakika. <laughs> Abi sosis kıyafeti giydirmiş ya. Vallahi var ya. Ne yapacağız şimdi? O zaman son görev. Hayır hayır, böyle sınırsız görev yok. Bu ne? Burada bir şey yokmuş, tamam. Ne bu? Bir şeyler yapıyor. Kesin bir şeyler yapıyor. Aa, burada elmas var. <laughs> Kral balon kafa, nereye gidiyorsunuz? Kral balon kafa. Ta, evet arkadaşlar eşeklere ta yazdı. <laughs> Abi. E, eğre bul. Eğreyi nereden bulayım? Eğreyi ne? Aha tamam, komutla alırım. Komutla alalım. Tamam. E, balon kafa eşeğe binmek istiyor arkadaşlar. Give it p saddle. Tamam. Saddle. Okey. Arkadaşlar balon kafaya da saddle verelim. Buldum buldum. Buldum buldum. Bak bakın kralım burada. Gördünüz mü? Oh be. Açım ben ya. E, evcilleştir evet arkadaşlar. Yani <laughs> sosisi görüyorsunuz bakın ben ben sosis adam olarak, tamam mı? Bir tane eşeği evcilleştiriyorum. Tamam evcilleştirdim kralım. <laughs> Çabuk yap soytarı diyor. İn diyor. Tamam evet. Nasrettin Hoca gibi ters binecek diye düşündüm de. Yok arkadaşlar tamam. <laughs> Abi ya. Abi yaptığı şeylere bakın. Aa ne yapıyor? Dur dur dur. <laughs> Getirme. Arkadaşlar. Eee... Allah orada <laughs> neler oluyor? Ee, Kral, <laughs> kral ne oldu biliyor musun? Ee, çok sıkıntı oldu. Ee, gerçekten o at yok artık. Gerçekten yok. Aynen. Ne oldu nasıl bilmiyorum. Git bul diyor. Tamam bulmaya çalışırım. <laughs> Vallahi var ya arkadaşlar. Yaptığı şeyleri görüyor musunuz? Gerçekten gerçekten dayanılmaz. Zor dayanıyorum. Neyse devam edelim. Ee, aa kurta bakın ne kadar güzel. <laughs> Vallahi var ya. Köpeği tamam. Köpeği besle. Ee, tamam besliyorum. <laughs> Bacağını ver.
Abi sosis adamım ya. Şey diyor. Bacağını ver yesin diyor. Hayır kaçıyorum. Hayır beni yemesin. Hayır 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 bir dakika. Abi beni yemeye çalışıyor. Köpeği beni yemeye çalışıyor. Kaçalım. Gel buraya diyor. Tamam tamam kralı dinlemek lazım. Tamam geldim kılalım. Kılalım geldim geldim tamam. Tamam ne yapacağız şimdi? Vallahi köyden ben her bölümde her bölümde köy al senin tahtını da kırayım da. Heh, heh. Tahtını da şuraya bırakayım. <laughs> Oturamam oraya. <laughs> Abi, abi, abi daha yüksek oldu. Ama hasar oluyor. Tamam güzel güzel. Evet arkadaşlar. Ben gitmiyorum ya. Kral vezir bitti. Gitmiyorum. Ben evimdeyim. Kovul kovuldun diyor. Beni her bölümde kovuyor arkadaşlar. Her bölümde. İstisnasız ben köyden kovuluyorum. Gitmiyorum. Arkadaşlar bu glitch çubuğunu bir şekilde almam lazım. Beni beni yine git yoksa öldün. Evet. Envanterimdeki her şey gitti. Ne yapalım? Ee, gidelim. Tamam git diyorsa gidelim. Arkadaşlar bir balon craft'ın daha sonuna geldik. Gerçekten mükemmel bir video oldu diyecektim de yani kral olsaydı mükemmel şeyler yapacaktım. Umarım sevmişsinizdir. Balon kafa bize yine <laughs> arkadaşlar böyle bayağı fazla şeyler yaptırmaya çalıştı ve yaptırdı da <laughs> maalesef ki. Çünkü kral olduğu için. Yani bilmiyorum, şansı var. Gerçekten hani çok şanslı arkadaşlar. Yani ben olamıyorum. Balon kafa kral oluyor. Ama ben bir gün kral olacağım ve balon kafayı bana yaptırdıklarını ödeteceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayıp izlemeye devam edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.